Poyraz. Ne yapıyorsun sen burada ya?
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Dışarıda uyumuşsun, donmadın mı?
Oha! Donmuşum resmen. Donmuşum ya. Ulan yazıklar olsun, insan bir uyandırır be. Ne biçim insansınız siz be?
Kalk hadi kalk. Gören olacak ya.
Baba hadi ama. Servis gelmek üzere, okula geç kalacağım.
Sen de evlat olacağım be. Sana da yazıklar olsun dış mihrak.
Ne tesadüf. Ayşegül de balkonda uyumuş. Kalk hadi. Hadi. Tamam.
İnsan değilsiniz insan.